Dostlarım, sizin için yine bir buluş değil de yine çok eski bir tarif. Eskiden böyle kanı temizlemek için, virüslerden kurtulmak için yaparlarmış. Ben de acaba bir hekim dostuma sordum ve çok doğru bir tespit olduğunu söyledi. Buna istinaden sizinle paylaşıyorum. Limon, karbonat, yeşil çay malzemelerimiz. Önce limonların kaynar suya atıp 5 dakika kaynamasını sağlayacağım. Bir 5-10 dakika kaynadıktan sonra size demleme şeklinde göstereceğim. Attığımız limon suyu hem ekşisini hem vitaminini verdi. Yani bir 15 dakika kaynattım. Şimdi içerisine şöyle bir çorba kaşığı kadar yeşil çay koyuyorum. Bakalım biraz daha fazla. Çay gibi demlenecek. Koyabilirim. Bu 1 litre ne kadar olsa. Yani 1,5 çorba kaşığı oldu. Bakın 1,5 litreye ve şöyle bakın içerisinde. Şimdi onlar hepten açılacak yapraklar. Şu kadar, şu kadar. Yani yarım çay kaşığı bile değil, silme karbonat serpiştiriyorum. Ve böyle bir kabarıyor. Bu böyle çay gibi demlendikten sonra bir 5 dakika sonra içilir, şifa olur. Aynı zamanda içeriği ne biliyor musunuz? Vücudu alkalize eder. Bu belki her gün içilmez ama haftada 3 gün içmenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi ölçülere çok önem verin. Limonlar 15 dakika 1 litre suda iyice kaynıyor. Limonun piştiğini, özünü verdiğini hissettiğiniz an içerisine bir çorba kaşığı dolusu yeşil çay koyuyorsunuz. Yarım çay kaşığı kadar da karbonat koyuyorsunuz. Çay gibi demleniyor ve içiyorsunuz. Şifa olsun, haftada 3 gün.